Ana damar tıkanıklıklarında biz hala stent kullanabiliyoruz. İlaçlı balonu stente tercih etsek de ana damarda stent kullanmamız gerekebiliyor. Ama yan damar darlıklarında öncelikli tedavi her zaman ilaçlı balondur. Bakın bu hastamız daha önce bypass olmuş. Yani ne de olsa bypass oldum demiyoruz. Hastamızın damarı tekrar daralmış. Bakın şurada arka arkaya iki tane darlık var. Durduruyorum. Yavaşça ilerliyorum. Bir, iki tıkanıklık. Gördüğünüz gibi bu bölge ciddi bir şekilde daralmış ve burayı besleyen bir bypass damarı yok. Yani bypass olduktan sonra damar daralmış. Ne de olsa bypass oldum, damarlar değişti demiyoruz. Hala ana damarlarınıza baş başasınız. Şimdi size son halini gösteriyorum. Bu da son hali. Gördüğünüz gibi hiçbir daralma kalmadı ve damarda stent yok. Stent yok, materyal yok. Yan damar darlıklarında öncelikli tedavi ilaçlı balondur ve güzel bir şekilde açıldı. Burada şu soruyla sıklıkla karşılaşıyoruz. Hocam benim damarımı mutlaka ilaçlı balonla açın. Hayır, bu sizin için geçerli bir seçenek olmayabilir. Bu hastamızda öncelikle bir normal balon yaptık. Normal balondan sonra güzel bir açıklık sağladık. Plaklarda herhangi bir yırtılma, damarın akımında bozulma olmadı. İşte böylece ilaçlı balona geçtik. Eğer normal balondan sonra iyi bir yanıt almasaydık stent koymak zorunda kalabilirdim. Yani ilaçlı balonlar bizim de tercihimiz. İlaçlı balonla damarda materyal bırakmadan, stent bırakmadan açmak bizim de isteğimiz. Ne diyorduk? Tıpta hastalık yoktur, hasta vardır. Önemli olan sizin için en uygun tedavidir. Aynen bu hastamızda olduğu gibi ilaçlı balonla stentsiz bir şekilde açılması bizi mutlu ediyor.